Altında sizlerle birlikteyiz ve Çınaraltı konuğumuz Sayın İskender Pala Hocam, Profesör Doktor İskender Pala Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayırlı olsun diyeyim ben.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yine tarihin derinliklerinde bizi aşkın farklı tarifleriyle böyle ve tabii ki şiirin o engin güzellikleriyle hakikaten mest ettiniz hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Teveccühünüz, sağ olun, teşekkür ederim. Beğendiğinize sevindim.
Biz de teşekkür ederiz hocam. Az sonra sizle konuşacağız. Çünkü içerisinde almış olduğumuz özellikle tarihi bilgilerde ne kadar zor bir hazırlık sürecinden geçtiğini kitabın belki hacmi olarak seyircilerimiz bilemiyorum.
Hı hı.
Yani kitap 200 sayfa yakın bir kitap ama içerik olarak baktığınızda hakikaten dolu dolu bir kitap. Hocam öncelikle şunu ben tabii size sormak istiyorum. Kitabın adı Askname. Bu bizi Feridüddin Attar'ın Aşknamesine doğru şöyle bir götürdü. Askname kitabı neyden bahsediyor? Oradan başlayalım, devam edelim.
Şimdi ben bu kitabı yazmadan evvel bir problem edindim kendime.
Evet.
Şöyle, bu çağın insanıyla ve bu çağın insanına hitap edecek anlayışları oluştururken belki geçmişten bir şeyleri bugüne taşımak lazımdı.
Evet.
Geçmişten taşıyabileceğimiz en önemli unsurlardan bir tanesi aşk konusu. Çünkü bugün aşk artık yapmak kelimesiyle beraber kullanılabilecek kadar ucuz, sığ ve malayani haline geldi.
Maalesef. Maalesef.
Aşktan bahsettikleri zaman insanlar aşkın ne olduğunu bilmeden bahsediyorlar. Yani onu kuru bir ilgi, belki tensel ve beşeri bir alaka gibi görüyorlar. Halbuki bu öyle bir şey değil. Adını Askname koyarken hiç şüphesiz Feridüddin Attar'dan çok etkilendim. Ve hakkını yememek için onun kitabından pek çok hikayede kitabıma aktarırken onu bugüne nasıl döndürebilirim? Feridüddin Attar'ın kitabının içerisinden alıp bugünün insanına nasıl sunabilirimin kaygısını hep çektim. Onun aşknamesi vardı ve aşknamenin içerisinde beni de çok etkileyen hikayeler vardı. Belki de örnek olmak üzere şöyle düşündüğümü itiraf etmeliyim. Evet, Feridüddin Attar gibi bir aşkname yazmalıyım ve bu insanları etkilemeli ve düşünmeye sevk etmeli. Şöyle demeli, evet ya bir şey okudum. Allah Allah, böyle olabilir mi bu? Yani ya bu böyleyse?
<laughs> Evet. Ya öyle olabilir mi hocam? Yani sevgilisi için hani bir sultanın kızına aşık olmuş bir gencin saçları uzun, babası der yeter artık şunu öldürün.
Hı hı.
O da bir tek şey söyleyeceğim, benden af dileme der. Bitti. Hayır. Bari öldürecekseniz sevgilimin atının ayaklarına benim saçımı bağlayıp öyle süründürüldür.
Çok hazin bir hikaye.
Şimdi o insanı etkiliyor, çarpıyor. Biz şimdi bu hikayeleri okuduğumuzda hikayelerde hep bizi çarpıcı ifadeleri olan şairleri görüyoruz. Yani Aşki'yi görüyoruz, Sadi'yi görüyoruz, <laughs> Ali Ruhi'yi görüyoruz.
Niye şairler desem tabii onun bir ipucu da <laughs> evet.
Çünkü ben divan şiirinin havarisiyim.
Evet.
Onun için.
Ama aşkı o şairlerin kendi hayatı üzerinden anlatmışsınız hocam.
Şimdi burada problem şuydu.
Buyurun.
Bizim eski eserlerimiz, tarih kitaplarımız falan çoğunlukla kronoloji gibidir. Yıl bilmem kaç falanca oldu, yıl bilmem kaç falanca zafer falan.
Evet.
Bunların içerisinde hayata dair, duygulara dair, hele hele kalbi duygulara dair beşeri manada çok az şey vardır. İlahi manada vardır, mecazi manada vardır, tasavvufi anlamda, platonik anlamda vardır.
Evet.
Ama bir insanın bir başkasına olan aşk alakasını anlatan pek az şey vardır. O zaman şairlerin şiirleri karşımıza çıkar ki bu şiirler de tamamen biz istediğimiz şekliyle insanlar arasındaki, insanla yüce varlık arasındaki, insanla onun ittiba ettiği kişi arasındaki, yani mesela sevgilisi arasındaki, efendiler efendisi arasındaki, mürşidi arasındaki ilişkileri meydana getirebilmek için beşeri bir aşk ilişkisinden daima dem vurmuşlar.
Evet.
Ve şöyle demişler, yani işte burada gördüğünüz gibidir.
Evet.
Mesela bir sultan vardır, sultanın kulları vardır. Sultan sevgili olunca kulları aşıkları olur. Böylece bir sevgili ve yüzlerce aşık ortaya çıkar.
Aşık olur.
Her kul sultana yakın olmak ister. Öyleyse her aşık da sevgiliye yakın olmak isteyecektir.
Evet.
Bunun için aralarında rekabetler vardır. Bunun için birbirleriyle olan ilişkilerde acaba ötekinden daha iyi bir kademede nasıl olabilirim? İşte aşkı asıl olgunlaştıran bu yarış halidir ki aşk biraz da insanların o uğurda ne feda ettikleriyle ölçülebilir. Yani siz kendinizden vazgeçmektir.
Hocam evet.
Aşk kendinden vazgeçmektir.
Aşkın sırrı yok mu hocam?
Şimdi bu gök kubbenin altında hiç cevaplanamayacak bir soru. Aşk bizatihi kendisi sır olduğu için aşkın sırrını bilmek mümkün değildir. Yani size göre başka bir şekildedir onun sırrı, bana göre başka bir şekildedir. Şu kadarı vardır ki hepimizin içinde aşk bir istidat olarak durur. Fuzuli der ki, bende Mecnun'dan füzun aşıklık istidadı var, aşık-ı sadık menem, Mecnun'un ancak adı var.
Oo.
Söylediği şu, bende Mecnun'dan daha ziyade, daha artık, daha fazla bir aşıklık yeteneği var. Burada altını çizmemiz gereken kelime istidat, yani yetenek. Demek ki aşk bir yetenektir ama diğer bütün yetenekler gibi herkeste farklı farklıdır.
Evet.
Yani sizde daha çoktur, ötekinde daha azdır. Yani kademe kademe o yetenek insanlara bahşedilirken kimisine az, kimisine çok.
Bende Mecnun'dan füzun, aşıklık istidadı var. Aşık-ı sadık menem. Buradaki sadık kelimesi de iki anlamdadır. Bir, gerçek aşık demek.
Evet.
Yani sadık. İki, sadakatli. Yani sevgiliye bağlı, sevgili için her şeyi yapabilecek aşık benim. Mecnun'un ise adı var. Çünkü Mecnun hakikaten bu dünyada, bu çağda yaşamıyor. Adı kalmış.
<laughs> Evet.
Adı var. Adı varı da iki manada kullanılıyor. Şimdi burada problem şu. Aşknamenin içerisinde yer alan hikayelerin her birerinde birer şair aşkı yaşadılar.
Evet.
Yaşadıkları aşk onların şiirlerine yansıdı. Ben oradan süzdüm. Aldığım her şey onların şiirlerindendi. Onların epigraf olarak baş tarafına, hikayenin baş tarafına koyduğum biyografileri dikkat ederseniz çok kısadır. Yani yarım sayfalık bir, işte tarih onlardan o kadar bahseder.
Evet.
Yarım sayfalık bir bilgi. 15. yüzyılda Sadi diye bir adam yaşamış. Adam Cem Sultan'la beraber bir trajedinin peşinden bütün bir ömrünü harcamış ve tarihler ondan bahsederken 4 satırla bahsediyor.
Evet.
Haksızlık. Ama Sadi'nin şiirlerine baktığınızda bu sefer onun ruh dünyasının, iç dünyasının, içeriye doğru yaptığı yolculukların, kendi zihninden açtığı pencerelerde yaşadığı dünyaların çok zengin bir veri getirdiğini görüyorsun.
Evet.
O zaman benim yaptığım onun hayat hikayesiyle şiirlerin içerisinden süzdüğüm bütün o güzellikleri birleştirmekte ve burada da hepsinin ayrı ayrı yeteneği ortaya çıktı.
Evet.
Yani onlarda aşk yeteneği çok yüksekmiş. Yetenek sahibi olmakla birlikte bir de o yeteneklerini geliştirmişler. Geliştirebilecek zemin varmış.
Evet.
Belki bugünün çağıyla o dönemin insanlar arasında böyle bir fark var. Yani onlar aşk yeteneğiyle doğmuşlar ve bunu ilerletebilecek zemin, laboratuvar, ne bileyim mekan, zaman var imiş. Şimdi bu çağın gençleri de aşk yeteneğiyle büyüyorlar. Ama o aşklarını geliştirebilecek mekan yok, zemin yok, sığ bir alanda aşkı çok daha, yani mesela işte ben her bahar aşık olurum diye bir şarkı yapabiliyor çocuk.
Evet.
Yahut da bu şarkıyı söyleyebiliyor. Ve her bahar aşık olunabilmekten bahsediyorsanız aşkı bilmediğinizin bir göstergesidir bu.
Hocam şimdi burada bazı ifadeler var. Mesela Hayal Banu'nun şairle karşılaştığı bir bölüm var.
Evet.
O beni çok etkiledi. Diyor ki şaire yemek ikram edecek tepsiyi getiriyor. Bu heyecan ile elini şair onu görünce öyle hevesle uzatmıştı ki işaret parmağı zaten küçük olan tepsiyi tutan parmaklarından birine değmiş. Değmesiyle birlikte yanmış ve titreyişler içinde geri çekilip çekilmeme tereddütleri yaşamıştı.
Bütün hayatını dolduran o bir tek parmağın bir tek ele değmesi, bu kadar.
O parmağa dokunmuş, öyle değil. Bu kadar. Hocam kaç hikaye var burada? Çünkü bir sürprizi var bu kitabın.
Onu da sizden alayım.
Şimdi kitapta ben 4 hikaye yazdım. Ama kitabın tamamında bir 5. hikayemiz var. Bu 4 hikaye 4 yüzyıla ait hikaye. Tek başına okunduğunda her yüzyılın aşk anlayışını bize verebiliyor. Evet. Ama eğer arka arkaya okunursa, mesela bir okuyucu kitabı okuyup baştan sonuna kadar bitirdiğinde şöyle bir kanaate sahip olabilsin istedim. Evet, 15. yüzyıldan bugüne bizde aşk şöyle değişmiş, şöyle dönüşmüş, şöyle yozlaşmış veyahut da yükselmiş.
Evet.
Falanca yüzyılda şöyle anlıyorlarmış. Bizim büyük dedelerimiz, ninelerimiz, atalarımız filanca yüzyılda böyle bir anlayış girmiş içine. Daha sonraki yüzyıl bunu atmış, yerine işte mecazi bir aşkı koymuş. Daha sonraki yüzyılda tasavvufi aşk ön plana çıkmış.
Evet.
Hepsi katman katman bu kitabın içerisinden süzülebilir. Ne yapabilir? Yani bir okuyucu en son satırı okutup kitabı kapattığında hiç şüphesiz pek çok insanın haline ağlayacak. Yani bir defa oradaki şairlerin
Bir de onu